Kitap fuarı şehir için kesinlikle çok güzel oldu. Bu bir ihtiyaç da aslında.
Merhabalar, Giresun Kitap Fuarı'nın 9. günü ve son gününde sizlerle birlikteyiz. İlk gününden son gününe kadar yoğun bir kalabalıkla karşı karşıyaydık. Hadi hep birlikte içeri girelim bu son günde de bakalım misafirlerimiz memnunlar mı? Kitap fuarı hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki kitap fuarı şehir için kesinlikle çok güzel oldu. Bu bir ihtiyaç da aslında. Sosyal bir ihtiyaçtı. Aynı zamanda ruhumuzu besleyen kitaplarla haşır neşir olmak noktasında çok güzel oluyor böyle bir atmosferde kitap alışverişi yapmak. Bu açıdan tabii ki çok güzel oldu. Zannediyorum üçüncüsü bu yıl. Çok güzel oldu. Mutluyuz.
Aslında kırtasiyelerden falan biraz daha uygun burası. Çünkü %50, %20 falan indirim oluyor ve genellikle bulamadığımız kitaplar da burada buldum ben açıkçası. Yani güzel, benim hoşuma gitti.
İyi ya, Giresun adına iyi bir etkinlik. Gayet güzel bence. İlk defa geldim, mutluyum ben.
Giresun'a böyle etkinlikler bence daha çok gelmeli.
Kitap fuarında olmak nasıl bir duygu?
Dediğim gibi muhteşem. Biz okurlar için böyle haşır neşir olmak, böyle bir fuar ortamında alışveriş yapmak, kitaplarımızı bu ortamda almak çok güzel.
Güzel bir duygu. Öyle, bu kadar.
Yani güzel bir duygu.
Kitap fuarında olmak açıkçası güzel, böyle eğlenceli. Arkadaşımla hatta geçerken dedik nereye gitsek falan.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir konu var mıdır?
Fuarla ilgili eklemek istediğim, süresi daha uzun olabilir. Ben süreyi biraz kısa buldum. Çok kısa sürede açılıp kapandı. Bugün son günü. Daha uzun olabilir bir sonraki fuarda, dördüncüsü düzenlenecek olan fuarda umarım zaman olarak biraz daha uzun süre bizlerle olur bu fuar.
Tabii ki de yani son günde büyük indirim var bence yani. Açıkçası son gün gelsinler en iyisi.
<laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar, yine böyle küçük misafirlerimizle karşı karşıyayız. Nasılsınız efendim?
İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sen bu kitap fuarına kitap almaya mı geldin?
Evet.
Peki sen burada aradığın tüm kitapları bulabildin mi?
Buldum.
Çok güzel. Peki bir şey soracağım. Buraya herkesin gelmesini ister miydin? Gelsinler mi?
Gelsinler.
O zaman onu oraya söyleyelim mi gelsinler diye? Bak bak oradayız.
Söyleyelim.
Söyleyelim hadi. Gelsinler.
Gelsinler.
<laughs> Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığın için. Görüşmek üzere. Bu kadarcıktı. Birbirinden güzel misafirlerimizi sizlerle birlikte karşıladık ve hoş cevaplarını sizlerle birlikte dinledik. Bir sonraki kitap fuarında görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.